Selamlar arkadaşlar. Bugün sizinle beraber gece vakti Slendrina the Cellar oynayacağız. Yani korku oynayacağız. Başlıyoruz. Uy anahtar, beleş anahtar. Kitap. Uy. Ben niye uy dedim anlayamadım. Arkadaşlar bu video en az <clears throat> yedi like gelirse çok mutlu olacağım. Ya da on like. Evet arkadaşlar, bu odaya gidin ama nah çıktı bana odadan. Aferin, bu sefer nah çıkmadı. Selamünaleyküm. Yok, burada bir şey yokmuş. Evet, yakalandık. Bir dakika arkadaşlar, az önce arkadaşlar. Az önce arkadaşlar Slendrina'nın kafası böyle atladı, sonra Slendrina böyle saldırmaya başladı. Bu nasıl bu nasıl bir şey anlayamadım. Kitap. Arkadaşlar Slendrina ben, bana, bana galiba bana galiba nah çekiyor. Çünkü arkadaşlar bana sürekli bakıyor.
Hayat nasıl gidiyor acaba be? Yani arkadaşlar acaba gerçek hayatta Slendrina oynamak nasıl bir his acaba bilmiyorum. Zaten gerçek hayat bile değil. Şakalaşıyorum sadece. Ben diğer tarafa döneyim. Orası aynı. Orası aynı tarafmış. Slendrina lütfen benim sözümü kesme. Arkadaşlar videomda arkadaşlar eğer bir sorun varsa e, yorumlara yazıp anlatabilirsiniz arkadaşlar ya da geri bildirim gönderebilirsiniz de arkadaşlar. Bunu galiba ben daha önce söylemiştim. Yani arkadaşlar sizin kararınız. Evet duvar. üç tane üç tane kitap kaldı. Bakalım kitap bulabilecek miyiz? Uy kitap. Slendrina'nın galiba sihirbaz arkadaşlar. Uy anahtar. Bir anda da böyle bir şeyler çıkmasın lütfen. Bir kitap kaldı. Bakalım arkadaşlar daha kaç tane beleş kitap bulacağız. Şimdi arkadaşlar yedi tane beleş kitap bulduk. Bir tane beleş kitap kaldı. Nah çıktı bana. Neyse. En azından ölmedim. Biraz oyun kasıyor mu yoksa bana mı öyle geliyor?
Exit. Bir dakika, niye illa ki tüm kitap toplamak zorundayım? yedi kitap bana yeterli. Neyse. Bir dakika. Ben de o zaman kadar bari Slender'ın önündeki book'lara bakayım bir. Bakalım bug var mı? Yani. Şu an kendimi labirentteymiş gibi hissediyorum. Slendrina sal beni. Slendrina beni eğer rahat bırakırsa sana nah veririm. Şakalaşıyorum arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar, eğer bu şakadan rahatsız oluyor, rahatsız oluyorsanız yorumlara yazabilirsiniz veya <clears throat> geri bildirim yapabilirsiniz. Öneriyorum arkadaşlar sadece. Zaten arkadaşlar şöyle arkadaşlar bana arkadaşlar arkadaşlar bana doğum gününde galiba bilgisayar alınabilirmiş arkadaşlar. Bilgisayarım olunca artık arkadaşlar bilgisayardan da video çekmeye başlayabilirim de arkadaşlar. Hatta arkadaşlar bilgisayar arkadaşlar daha eğlenceli videolar da çekebilirimdir belki. Çünkü arkadaşlar çünkü arkadaşlar genellikle arkadaşlar bilgisayarda video video çekilmesi daha eğlenceli oluyor galiba. Yani daha keyifli. Telefondan galiba bazen genellikle keyifli olmuyor galiba. Arkadaşlar eller havaya Slendrina beni yakalamazsın. Şakalaşıyorum arkadaşlar. Bu kapının burada ne iş var? Kapı buraya tıkaması gerekmiyor mu? Bir dakika, belki burada gözden kaçırdığım bir şey vardır. Yok. Arkadaşlar bu kısmı kesiyorum çünkü uzun sürebilir. Evet arkadaşlar, iyi haber, kitap buldum sonunda. Evet. Ha? Slendrina bana neden? Evet arkadaşlar oradan bakıyormuş. Bir dakika yere bakacağım. Oley gitti. Korktum.
Kaçıyoruz. Kaçıyoruz. Çıkaracağım arkadaşlar. Slender'ın e, Slendrina hoşça kal. Ben özgürlüğe gidiyorum. Ne oldu şimdi? Evet, öncelikle arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.